Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Biliyorum ki benden bir tatil vlog bekliyorsunuz ama ben bu yıl aslında tatile gidemedim. Çünkü hem zorunlu bir şekilde taşındık hem de benim bir sinema filmim oldu. O da sömestrde vizyona girecek. Ondan sonra da Ege'nin filmi oldu. Yani bir şekilde denk gelmedi tatile gitmek. Tabii arada yazlığa gittim anneannemin yanına. Onun dışında ayrıca olarak tatil yapmadım aslında. Ee, bu yaz ayrıca spora başladım arkadaşlar. Şu an yaklaşık bir buçuk iki aydır fitness'a gidiyorum. Ee, haftanın en az beş altı gün gitmeye çalışıyorum. Yani aslında bu yazki ana motivasyon kaynağım spordu diyebilirim. Bugünün videosu ise e, sizlere bütün yaz boyunca ne yaptığımı özetleyen e, güzel bir video hazırlamak istedim. Yani biraz karmaşık oldu ama eğlenceli olduğunu düşünüyorum. O zaman iyi seyirler.
İyi ki doğdun Çağan. İyi ki doğdun Çağan. Yay! Dur, alkışlamamız gerekiyor.
Bravo. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi kesmem lazım sanırım.
Evet, hadi kes.
Keseyim.
O değdirerek yaptın ama.
Teşekkür ederim. Thank you. Evet.
Evet, bu kadar yiyemiyorsun. <laughs>
Evet. Şimdi setin son günü olduğu için size hediyeler aldım.
Ya saçmalama.
Gerçekten hediyeler aldım.
Niye öyle bir şey yaptın?
İçimden geldi. Şimdi kimle başlayayım?
Benim şey fark etmiyor.
Kiminmiş? Bu gecenin. Al gece.
Teşekkürler. Ya.
Güzel mi?
Aşırı sevimli.
Can abi. Çok teşekkürler.
Bir şey değil, sevdin mi?
Çok güzel.
Onunla da uyursun artık. İkinci.
İlk Ecrin ablanınkiyle başla. Heh, iyi bari.
Ya.
Bunu annen mi aldı sen mi aldın?
Ee, ben aldım.
<laughs> Doğruyu söyle.
Ee, birlikte aldık.
Gerçekten mi?
Evet.
Gece lambası mı?
Evet.
Ya çok teşekkür ederim. Ben ışıksız uyuyamıyorum bu arada.
Şey, güle güle kullanırsın.
Teşekkür ederim.
Karanlık korku mu var? Var.
Ay basacağım.
En büyüğünü bana almışsın.
Tabii. Aç bakalım beğenecek misin?
Ya.
Sana bir kutu oyunu gelmiş olabilir.
Ay.
Böyle tahmin ediyorum.
Çok iyi değil mi?
Çok tatlı koyduğunu koyacağım.
Bana böyle bir şey geldi.
Ver Ver. Ya ben bunu versene.
Bana böyle bir şey geldi.
Biliyor musun bunu?
Ha, biliyorum. Ben de biliyorum.
Teşekkür ederim.
Güle güle oynarsın.
Evet bakalım.
Ya ben bunu çok sevdim.
Çok tatlı değil mi?
Çok teşekkürler.
Ne demek, bir şey değil.
Evet, teşekkür ederim.
Ben bunu sevdim.
Evet, şimdi Fırat abiyle Ceyda abla var yanımda. Anne babamızı oynuyorlar. Fırat abiyle zaten daha önce çalışmıştık Tozkoparan'da.
Evet.
Fırat abin uyuyor ama tipini gördüğünüz üzere.
Abi çok uykum geldi ya, anlatamam yani Ceyda.
<laughs> Oha, klima da akıyor.
Açmadan akıyor ya. Klimamız sürekli damlıyor. Sizin karavan daha güzel. Benim karavanda şu an bebek uyuyor bu arada anladığım kadarıyla.
Ha. Evet.
Öyle mi?
Hı hı.
Şey mi?
Yani giremiyor da karavana.
Kardeşim mi uyuyor?
Ha, Aybars.
Ha.
Aa.
Şimdi kaldım burada.
Ha, sen karavana da giremiyorsun.
Uyuyor.
Ha,
Şimdi nasılsınız?
E, bitiriyoruz artık, iyiyiz işte.
Son günümüz.
Ee, son günlere geldik.
Nasıl geçti genel olarak set?
Ben bizim için kolay da sizin için zordur. Sen her gün çalıştın.
Yani evet abi.
<laughs> Biz her gün çalışmadık.
<laughs> Zordu ama eğlenceliydi yani, güzeldi.
Evet.
E güzel film işte ha. Yani tam sıkılmadan bitiyor.
Aynen.
O yönden güzel.
Evet, hızlı geçti ama güzel geçti.
Şimdi bir sorum var.
Evet.
Ee, çocukların olduğu bir sette çalışmak nasıl bir şeydi? Sen daha önce de çalıştın galiba.
Ben daha önce çalıştım.
Ben ilk defa yok, bir, bir kere çalıştım ama bu şimdi bu direkt çocuk seti.
Bu kadar çocuk.
Evet, daha çok çocuk odaklı. Nasıl? Yani zor mu abla böyle?
Ama siz çocuk değilsiniz. Siz gençsiniz.
Siz değil ama.
Ya işte geceyle Aybars'ı daha olunca.
Sizle çalışmak aynı. Ama mesela geceyle ay varsa çalışmak aslında enerji veriyor çocuk oldukları için.
Değil mi?
Yani şey
Bence çocuk seti güzel ya, çok keyifli. Böyle herkes sakin, tatlı, enerjiler güzel.
güldürüyorlar falan. Aynen onlar için set stressiz oluyor ya.
Stres yok.
Onlar strese girmesin diye.
Evet evet. <laughs>
Oradan biz de nemalanıyoruz işte yani.
Aynen. <laughs>
Eğlenceli.
Öyle bir şey oluyor.
Doğru.
Sakin, güzel yani.
O yönden güzel. Onun dışında şimdi profesyonel oldukları için eksisi yok.
Evet evet, ikisinin de çok tecrübesi var zaten.
Ama siz, siz de öyleydiniz şeyde. E, Toz Koparan'da.
Evet, ben bayağı değiştim abi burada ya. Şey, boyalı, boyalı.
Sen fazla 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 değiştin.
Sen çok büyüdün evet.
<laughs>
Ya evet ya, çok tatlı minnak bir şeydi bunlar. Ben bir kere setinize gelmiştim.
Artık hala tatlı değil miyim abla? Niye öyle?
Yok, şimdi yakışıklı oldun artık.
Artık yakışıklısın.
Ha, teşekkür
Artık yakışıklısın.
Fazla tatlı bir tiptin.
Artık kimse sana tatlı diyemez abi. Bitti o iş yani.
Evet.
ederim. O zaman teşekkür ediyorum.
Bu bir röportajının bir bölümü müydü?
Ne demek?
Bir set vlogunun röportajda.
Evet.
Okey.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar ben.
Bu arada sular da <laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Buracığım.
Kendinize iyi bakın.
Sen de.
Ee, like atın.
<laughs>
Abone olun.
Bunlar önemli.
Doğru.
Kesin demiyorum.
Evet, şimdi Ege'yle akvaryuma geldik. Ege'nin repo gününde akvaryumdayız. Çok komik hayvanlar var burada. Biraz daha gezip göstereceğim. Evet, burada Ege'ye benzeyen bir şey var.
Ya abi.
<laughs> Burada çok büyük bir timsah var. beş metreymiş değil mi Ege?
Beş metre ya.
Şurada da yavrusu var. Evet, şimdi spora gidiyorum. Oradan da size bir şeyler çekerim. Şimdi çıktım spordan, eve doğru geliyorum. Yani salon çok kalabalık olduğu için çok fazla bir şey çekemedim insanlar rahatsız olmasın diye ama yorucu bir gündü. Şimdi eve gidip dinleneceğim. Evet, şimdi Beşiktaş maçına geldik. Tirana ile oynayacağımız maça. Heyecanlıyız, umarım yeneriz. Bakalım. Evet, şimdi bitti maç, çıktım staddan. Çok iyi maç oldu. üç bir bitti. Umarım deplasmanda da kazanırız ve güzel biter. Evet, şimdi yanında Ege var. Ege bana kaç gündür bubble tea içelim diye ısrar ediyordu. Ben de bugün onu kıramadım. Ve birlikte şu anda bubble tea içmeye gidiyoruz. Nasılsın Ege?
İyiyim.
Seni herkes özledi. Uzun zamandır birlikte video çekmiyorduk Ege.
Evet.
Ne haber? Seni vallahi herkes özlemiş ha. Ege nerede, Ege nerede diye yazıyorlar bana YouTube videolarında.
Özlemiş mi? Ben size YouTube videosu mu çektim?
Vallahi çektim. Özür dileriz.
Kim?
Ama ayıp ediyorsun işte. Şimdi arkadaşımla havuza geldik. Ee, biraz dinleniyoruz. Akşama da Beşiktaş'ın maçı var. Dinamo Kiev'de. Sıkıntılı bir maç olacak. Umarım yeneriz. Hala onun stresi üzerimde. Bakalım hayırlısı olsun, hadi bakalım. Valla stresli dakikalar içerisindeyiz. Umarız yeneriz. İntikamımızı alırız. İkinci turda da hallederiz diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Ümit et bakalım.
Evet, şimdi kuzenlerimle yazlığa geldik. Burada da bir iki gün tatil yapıp tekrar İstanbul'a döneceğiz. Okullar açılacak. Hadi bakalım. Sanem'in yanına geldim. Nasılsın abi?
Hoş geldin kuzum.
Özledin mi beni geldi?
Hmm, hmm.
Özledin mi beni?
Evet.
Ben de seni çok özledim.
Evet. Biz
Sırf senin için geldim, kalktım İstanbul'dan buralara geldim.
teşekkür ederim. İyi ki geldin. Ben de özlüyorum seni çok.
Ama bu yaz son artık, okullar açılıyor.
Evet. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Denize giriyoruz. Biraz yüzeceğiz, hadi bakalım.
Evet, benim yaz tatilim bu şekildeydi. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.